Ramazan Güngör, Fethiye'de üç tellinin ustası, duayeni. Ramazan Güngör yaşarken ondan feyz aldım işte onun yaptığı müzik aletlerini, üç telli ve bağlamalarına bakarak. Dut ve kırmızı ardıç dediğimiz çeşitli ağaçlardan yapılıyor. Kırılmaması için takozken oyuyorum. Ee, dışarıdan inceltmeyi yapıyorum. O zaman ağacı kırmadan bitirebiliyoruz. Teknenin dışını keserle fazlasını aldıktan sonra ağacın üç tellinin diğer kapak sap takımı ile ilgili olan kısmına geçiyoruz. Ramazan Güngör o çalışamaz duruma geldiği zaman da onun elindeki malzemelerden alarak bu işi devam ettirdim. E, bu şekle getirdik. Oyma tekniğinde istenilen şey ağacın özünün tam şurada bitmesi. Bir dağ zirvesi gibi dönerek geliyor, tam bu noktada bitiyor. Bu şekilde teknemizi hazırladıktan sonra kapağını ve sapını takacağız. Şu şekilde kapaktaki bombeyi gösterecek oluşuyor zaten şu şekilde görüldüğü gibi. Burayı kurt ağzı açıp sapını monte edeceğiz. Kurt ağzı diyoruz buna. İçini kesip şimdi sapını monte edeceğiz. Aynı şeyi sapta uyguladık. Şimdi yerine ayarlayıp geçireceğiz bunu. Sıfır hatasız şekilde oturması gerekiyor. Bu şekilde kapağımızı hazırladık. Sapını, kapağını taktık üç tellimizin. Şimdi son perdeyi de takıp üç tellimizi çalabiliriz.